ALS hastalığına farkındalık yaratmak için Wesley Sneijder'in meydan okumasını kabul ediyorum. Ve Kerem Çatay, Ece Yörenç, Farah Zeynep Abdullah'a meydan okuyorum.
Çağan, meydan okumanı görüyorum. ALS hastalığının farkındalığı için ben de Demet Akbağ, Yılmaz Erdoğan'a ve Özge Bora'ya meydan okuyorum. Meydan okuyorum. Fikret abi.
ALS hastaları için Burcu Esmersoy'un bana okuduğu meydanı kabul ediyorum. Ben de Çağatay Ulusoy'a meydan okuyorum. Bismillah.
Oğulcan Engin'in Kansersiz Yaşam Derneği adına meydan okumasını kabul ediyorum. Şimdi sıra Kadir Doğulu ve Ozan Çolakoğlu'nda.
Ersan Gülüm'ün ALS ile ilgili meydan okumasını kabul ediyorum. 1000 TL bankaya yatırıyorum ve buradan Tümer Metin, Murat Boz, Mehmet Topal'a meydan okuyorum.
ALS hastalığında farkındalık yaratmak ve bağış toplamak adına yapılan kampanyaya ben de katılıyorum ve Türkiye'nin 3 güzel ve iyi kalpli kadınına meydan okuyorum. Hülya Avşar, Hadise ve Serenay Sarıkaya. ALS hastalığında farkındalık yaratmak ve bağış toplamak adına yapılan kampanyaya ben de katılıyorum ve Türkiye'nin 3 güzel ve iyi kalpli kadınına meydan okuyorum. Hülya Avşar, Hadise ve Serenay Sarıkaya.
Nevzat Aydın'ın ALS hastalığıyla ilgili bana okuduğu meydanı kabul ediyorum. İki gerekliliği de yerine getiriyorum. 1000 TL yatırıyorum ve başımdan aşağıya buzlu suyu döküyorum. Saffet Ulusoy'a, Esat Yontunç'a ve Burak Yılmaz'a meydan okuyorum.